Evet arkadaşlar, sekizinci sınıflar Hız iki denemesine hepiniz hoş geldiniz. Biraz yayınlamamız geç oldu ama artık e, kusurumuza bakmayın diyelim. Şimdi hemen ilk sorudan başlayalım. Gördüğünüz üzere hemen şuradan bir saniye kalemimizi seçelim. Hemen kırmızımızı seçelim ve birinci sorudan başlıyoruz. Küp biçiminde bulunan diyor üst yüzeyinin tam ortasında daire biçiminde bir delik açılmış şurada gördüğünüz gibi. Bu daire biçimindeki delik tam ortada duruyormuş. Biraz daha şöyle kalınlığını da inceltelim. Tamam, hazırlıklar tamam. Ve de diyor ki arkadaşlar, deliğin santimetre cinsinden çap uzunluğunun kutunun santimetre cinsinden ayrıt uzunluğunu pozitif tam sayı çarpanlarından birine eşit olduğu gözüküyormuş. Yani diyor ki size otuzu çarpanlarını ayırın bana. otuzun çarpanlarını ayırdıktan sonra diyor bu çap bunlardan birisidir diyor. Yani otuz çarpı bir, on beş çarpı iki, altı çarpı beş, bir de on çarpı üç, onu kaçırdık. Bunlardan biriymiş çap uzunluğu. Ben de tek tek bunları deleyeceğim. Yani çap uzunluğum bir olsa arkadaşlar otuzdan biri çıkartıp ikiye böleceğim. Yani on dört buçuk yapacak. Şıklarda on dört buçuk diye bir şey yok zaten. Onun için çap uzunluğumu iki alıyorum. Çap uzunluğum eğer benim iki olsaydı hemen otuzdan ikiyi çıkaracaktım. yirmi sekiz bölerdim bunu ikiye. on dört A şıkkı varmış demek ki. Hemen öbür şıkları denemek için mesela hangisini alalım? on alalım. Tek sayılar burada işe yaramayacak çünkü. on ve altıyı deneyelim. Çünkü ikiye böldüğümde hep küsuratlı sayılar çıkacak. Çıkarttım yirmi, ikiye böldüm on arkadaşlar. E tamam, demek ki bu kutunun kenarlarından birine olan uzaklığı on da olabilir. Hemen şuradan rengimizi değiştirelim. otuzdan gidelim, bu sefer altıyı çıkartalım. yirmi dört. Gidelim bunu da ikiye bölelim. on iki, e on iki de var. Ama gördüğünüz gibi sekize hiç ulaşamadık. O yüzden cevabımız sekiz olmuş oluyor. Bu ikinci soruya geçtik. İkinci soruda da e, hemen üçün eksi ikinci kuvvetine diyelim ki bu bir bölü dokuza eşit. Hemen hiç soruyu okumadım bile bakın. bir bölü sekize eşit. Eksi yirmi yediye eksi bir bölü otuz ikiye. Büyük ihtimal dedim ki bunlarla ilgili bir şey. Ve de dört bölgeye ayrılan sayı doğrusunda karşılık geldiği noktaya yerleştirilecekmiş bu. Sayı doğrusunda hangi bölgeye en fazla sayıda bayrak yerleştirilir diye soruyor. Bakın şu ifade hangi değerler arasında benim için? Hop, sıfır ile bir arasında. Bu ifade de benim için sıfır ile bir arasında.
Eksi yirmi yedi bizim için hemen tabii ki biliyorsunuz ki birinci bölgede, yani tam şurada. Eksi bir bölü otuz iki de yine sıfırla eksi bir arasında yer alıyor. Ben üçüncü bölgeye hepinizin gördüğü gibi en fazla sayıda, yani iki tane zaten bunlardan bayrak yerleştirdim. O yüzden doğru cevabım da Ceyhan çıkmış olacak. Hemen üçüncü soruya geçtik. Üçüncü soruda bir taralı kısım görüyoruz. Yine bir taralı kısım sorusuna benziyor. Büyük ihtimal ya onu verdi ya bize onu soracak. Hemen okuyorum soruyu arkadaşlar. Soru da diyor ki bizlere, hemen şuradan sarıyı da seçelim. Uzun kenar uzunluğu verilen dikdörtgen biçimindeki beyaz kumaşın tam ortasına alanı yarısına eşit olan diyor. Dikdörtgen biçiminde bir bölge çizilmiştir diyor. Tamam, o yani şu bölgeden bahsediyor ve maviye boyanmıştır diyor. Şurayı hemen dokuz üzeri beş ile iki üzeri dokuz vermiş. Bana sordu. Kısa kenar uzunluğu verilen diyor. Mavi bölgenin kısa kenar uzunluğu iki üzeri dokuzmuş. Bana tüm yüzünün alanını soruyor. Tek yapmamız gereken yine bizim burada bir, bir şey düşünmek. Şimdi bunun tam ortasındaysa ben şuranın tamamını kaç bulurum diyeceğim. E o halde bura iki üzeri dokuzsa bu da bunun iki katıdır. Çünkü hani hatırlayın yarısı tarandıysa o zaman bu da bunun iki katı. Hemen bunun üstüne bir bir koyuyorum. Ve demek ki kısa kenar uzunluğum da iki üzeri on. Uzun kenar uzunluğum dokuz üzeri beşti. E bu da iki üzeri on. Çarpınca direkt sonucu bulacağız. Tabii bunu çarpmak için tek yapmamız gereken şunu da ona çevirmek. Bunu da hemen diyelim ki neye çevirelim arkadaşlar? üç üzeri ona çevirelim. E bu da iki üzeri ondu. Üstler aynıysa tabanlar çarpılır diyeceğiz. Ve gideceğiz hemen tabanları çarpacağız. Cevabı da altı üzeri on bulacağız. B yapanları da hemen gidip tebrik edeceğiz. Hemen dördüncü sorudan devam edelim.